Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Tokat'ın Sulusaray Belediye Meclisi'nin Ömer Halisdemir Caddesi kararı sonrasında Sulusaray Belediye Başkanı Necmettin Çoruk'un AK Parti ile ilişiği kesildi. Ömer Halisdemir Caddesi'nin belediye meclisinde oy birliğiyle isim değişikliği istenmesi üzerine Tokat Valiliği kararı iptal etmişti. Geçtiğimiz günlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nden iki kişinin partiyle olan ilişiği kesilirken, AK Parti Tokat İl Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada, Sulusaray Belediye Başkanı Necmettin Çoruk'un partiden kesin ihracı istenerek yetkili disiplin kurumlarına sevk edildiği açıklanmıştı. Sulusaray Belediye Başkanı Necmettin Çoruk, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda partisinden istifa ettiğini açıkladı. Çoruk'un sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımın ardından AK Parti Tokat İl Başkanlığı'ndan yapılan açıklamayla Çoruk'un partiden istifasının kabul edildiği açıklandı. Açıklamada, Sulusaray İlçesi Belediye Başkanı Necmettin Çoruk'un 12 Ekim 2023 tarihli parti üyeliğinden istifa dilekçesi İl Yönetim Kurulu toplantısında değerlendirilmiş olup, söz konusu dilekçeye istinaden Belediye Başkanı Necmettin Çoruk'un parti üyeliğinden istifasının kabulüne ve yetkili organlara sevkine karar verilmiştir ifadeleri kullanıldı.